Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım abi. Artık Livik haritası geldi. Geldi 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 abi. Gayet güzel bir şekilde geldi. Haritacımız 2x2. Her yerden her yere çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Uçak bildiğin 2 saniyede uçak bitiyor zaten. Ben hemen buradan Misteğini atlayacağım. Buranın bootcamp'i burası arkadaşlar. Bildiğiniz hayvanımsı bir fight çıkıyor burada. Gördüğünüz gibi uçak metresi değişti. Yani aşağı inme metremiz, bu göstergecikleri değişti. MK14 gibi manyak bir silah geldi. TDM modundaki P90 silahçığı da artık bu modda var abi. Gerçi onu çok kullandık ama MK14'ü kesinlikle sizlere göstermek istiyorum. Yeni bir arabacığımız var abi. Gerçekten böyle off-road aracı gibi. Al kendini bütün dağlarda, dağlar mı yollar mı de ve gerçekten gez git anasını satayım. Onun yanı sırasında eklentici adam MK14 buldu. Adam MK14 buldu, o bana lazım. MK14, aa ben de buldum, bir saniye. Dur dur dur, çok iyi silah. Gerçekten çok iyi silah. Kimin MK14 iyiyse o patlatsın abi burayı. Hadi bakalım. Bir de M416 buldum. Ha, ben size bir şaka yapıp bir sürpriz yapabilirim her an. Bir dakika. Sen nereden sıkan? Delikanlı. Nereden sıkan? Nereden sıkar be bu? Oğlum o kadar bir oyunda bu silah sıkma efektleri o kadar bir efektleri şey ki anasını satayım, her yerdeki ses sanki dibindeymiş gibi geliyor. Galiba bunun üst katında arkadaşlar. Ya da öldü, bilmiyorum. 51 kişiyle başlarsınız zaten bu olaya. Bunu bilirsiniz. Hemen bakalım bir buraya. Abi o. Aha. Hop. Tamam, gördüm. Gel kardeşim. Hop. Abicim bunlar ne yapar? Niye birbirinize vuruyorsunuz? Ne yaptın sen? Bombaya patla. Patla bombaya. Ulan ben patladım. Gel bakalım buraya. Ne yaparsınız be manyaklar? Makafayı mı yediniz bayman? Neyse neyse, güzel oldu arkadaşlar. Silah lootlarını falan getirtmişler. Bizi gayet düşünmüşler. Bunun için bunların hepsine teşekkür ediyorum. Hemen şuradaki lootçuklara bakalım. Hop. Bir dakika, seni de götürelim. Seni dur şununla bitireceğim ya. Abi QBU'nun gerçekten yani şekil değiştirmiş hali ama mükemmel hali. Hiçbir şekilde silah sekmiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde silahın sekme olaycığı yok. Bu MK14'cün yani 4XC falan da P9'ı kullanmayı çok düşünmüyorum açıkçası. P9'ı çok kullanmayı düşünmüyorum. Şurada bir fight var. Hemen ona gideceğim abi. Dediğim gibi manyak psikopat bir harita olmuş. Baya baya bu haritada yapacağımız şeyler var. İstediğiniz şeyleri bana bak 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 bak. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar tak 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 tıklarım ha. Acımıyorum yani. Bam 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 basarım yani o 3x, anladın? Korkarak falan da vurduğum yok. Gerçekten silah hiçbir şekilde sekmiyor. 4x'ten deneyelim. Ben 6x'i 3x'e çevirerek çok güzel kullandım. 6x'leri çok güzel kullanıldı bu arada. P9 de aslında sekmiyor ya. Tamam. Ya 3x bence bir tık daha iyi. Bu silahın olayı bence 3x. Yani mini'de falan 4x mesela ama QB'yu ben QB'yu da 3x'e kullanırdım. Mini'yi sadece 4x'e kullanırdım mesela. Böyle bir güzelliği vardı. Neyse, hızlıca o zaman biz şuradan bir araççık bulalım arkadaşlar. Hazır böyle konuşurken bir araç bulup o diğer araççığı bulmaya çalışalım. O araç nereden çıkar? Nerenin aracıdır? Bakmak lazım. Haritada random bir şekilde mi çıkıyor onu bilmiyorum. Yüksek ihtimalle sabit bir yerde çık... Baba.
Tamam manyak. Oğlum bu arada burada oynadığınız bu oyun kesinlikle size puan olarak geliyor. Yani eğlence modu falan olarak zannetmeyin abi. Size puan olarak geliyor. Ben zaten bu akşam saat 8'de bildiğiniz gibi her gün zaten Nono Live'da canlı yayındayım arkadaşlar. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Nono Live'daki canlı yayınımızda bugün sürekli bunu oynayacağız ve sürekli burada challenge videolarını Nono Live'daki canlı yayında çekeceğim. Sizler de gelip oyunlara dahil olabilirsiniz. Hatta benimle beraber oynamak isteyen arkadaşlar varsa grup kodu falan atarım. Beraber oynarız. Akşam saat 8'de 20.00'da zaten Nono Live takip eden arkadaşlar biliyordur. Nono Live Barış G. Açıklama sabitlediğim yoruma koyacağım linkini. Uygulama olarak telefonunuza, mobil telefonunuza Apple Store'dan veya Google Store'dan çok rahat indirebilirsiniz. Tamamıyla ücretsiz. Arama yerine Barış boşluk G. Bak Barış boşluk G yazdığınızda benim zaten profili direkt buluyorsunuz. Oradan takip edip her yayın açtığımda direkt bildirimleri alabilirsiniz. Uygulamanın bildirimlerini açmayı unutmayın. Ki yayınları açtığımda direkt bildirimler gelsin. Onun yanı sırasında zaten bir sürü pas çekilişi falan da yapıyorum. Elimden geldiği kadar orada bir şeyler veriyorum izleyicilere sürekli bir şekilde. Bunlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ulan çok konuştum be. Şu Spring'de kutular var. Bunu size bahsettim bilmiyorum. Bahsettim galiba. O kutulara sizi götürmek istiyorum aslında. Ama baksana abi yürüyerek neredeydik lan biz? Atladığım yeri unuttum. Crabgrass'ta mıydık? Değildik ya. Çok hızlı bir şekilde yer değişebiliyorsunuz abi burada. Ama bu arada kesinlikle şeye gitmeyin ha. Bak airdrop oraya durdu. Kesinlikle size söylüyorum abi. Şu power plant'a atlamayın. Efsane fight çıkıyor. Uçak oradan geçmedi. Uçak onun üzerinden geçtiği zaman kesinlikle atlamayın. Sıkıntı yaşarsınız. Ben gerçi temizliyorum. Siz de temizlersiniz de. Birileri düşebiliyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak. Şöyle bir C ile yapalım abi. 7 gene. Aa! Aa yiyor. Araba sesi. Duydunuz mu? Araba sesini ben duydum. M24 sıktı birisi. Burada da M24 kullanmazsın ya. Geç tek yiyecekmişim şimdi M24'ten. Birisi o adam mı sıktı acaba M24? Ulan sende M24 mü var? Bu yaklaştırmayacak belli. Can basacak çünkü. Arkadaşlar üstte. Oo. Bayağı kalabalıklar. Ben yavaşça oynuyorum ya. Ben yavaşça oynuyorum. Çünkü durduğum her vakit kaybedeceğim abi burayı. Sağda da bir adam vardı arkadaşlar. Bak ya. Bir tık daha. Sen ne yapan? Tamam. Bu adamı kaldırıyor mu? Niye gelmiyorsun? Arkadaşa bakıyor bu arada. Dur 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 dur. Orada diğer arkadaş var. Yo bu başka birisi galiba. Kaçtı mı o? Hadi be. Seninle gel lan buraya. Şuna ben önce bir sıkayım. Bir ağrı kesici atacağım. Bana izin ver. Geri bas, geri bak bak. Korkunun ecele faydası yok. Lobiye var bro.
O ne lan? O ne lan, hızlandı birden bir şeyler oldu. Bir deli çarptı adamı, cin çarptı, bir şeyler çarptı ya. Korkunun ecele faydası yok kardeşim. Lobiye bak. Bu ünlü bir barışçı lafçıdır bu. Bunu yaz bir yere çocuk. Hayatında kullanırsın. İleri zamanlarda işine yarar bu laf. Abi aslında size bir şey söyleyeyim mi lan, espor oyuncusu gel buraya. Do. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu arada kesinlikle burada şey yapılabilir abi. Onu düşünüyorum. Bir bugün yayında MK14 challenge yaparık. MK12 challenge yaparık abi. P9 challenge'ını yaparım yayındayken bugün. Onun haricinde başka ne yapılabilir? O aracı sona götürmeyi yapabilir. O aracı tabi bulabilirsek. Yani normal araç bile bulamadım. Allah belanızı vermesin. İnşallah birisi almıştır da seyfi sonuna falan saklar, böyle showroom'a koyarmış gibi. Gerçekten bu mükemmel bir araba. Başka ne yapılır? Siz yazın ya bana yorumları. Ben akşama kadar onlara bir bakayım abi. Nedir ne değildir. Bunları sizlere çekeyim. Çok merak ettim yani. Daha ne yapılabilir? Challenge olarak challenge fikirlerinizi kesinlikle bana yoruma bir aktarın. Ben de durayım, onları çekmeye çalışayım. Ev yapılarım bu arada abi bina şekilleri falan değişti. Yani böyle bir tek PUBG Steam'daki evlere benzetmişler abi. Zaten biz normalde bilirsiniz Kraken çıkmasını bekledik. Livik geldi. Ya Kraken mantığıyla bir Livik geldi abi. Kraken eğlence modu olarak diye biliyorum ben PUBG Steam'da. Livik burada bildiğiniz eğlence modu değil. Aslında eğlencemsi bir mod ama rank olarak kasabiliyorsunuz. Öyle bir olaycık var. Yani aralarındaki fark budur diye düşünüyorum ben. O yüzden herhalde yakın bir zamanda Kraken'i de yüklerler. Eğlence maksatlı oraya yüklerler. Çünkü Kraken'in bir tık daha loot'u iyi. Bu arada bu oyunun da loot'u çok iyi. AK ile M416 kesinlikle full çıkıyor. P9 en aşağı çıkan silahlardan bir tanesi. Çıkıyor da botlarda genellikle oluyor abi o silah. Yani çıkmama gibi bir olay yok. Abi biz demeyecek Misteğini atlayıp öyle tur atmıştık. Anladım. Ben arabayı falan arıyorum abi şu an. Şu an bu adamlara gideyim vurayım vurayım falan değil, zaten belli. Mekanın sahibi biz buradayız. Hiç sıkıntı yok. One man squad. Her zaman one man squad'ımız devam edecek buralarda. Burası bana böyle ufak bir bootcamp, sanki ortasında o polis karakolcuğuna benzermiş gibi geldi. Yani böyle bir değişik bir yer yapmışlar. Kafecik var bildiğiniz üzere. Kafeye de götürebilirsem götürürüm. Hospital'e. Şurada bir araba bulsam götüreceğim. Gerçi sadece orada yok. Haritanın farklı yerlerinde kafeler var abi. Burada bile kafe vardı galiba ya. Bakayım bir göstereyim size onu. Kafelerde normalde biz zannettik ki içine girdiğinde kimse birbirini vuramıyor, vuramıyor. Öyle değişik manyak bir yer yapıldı. Ben 3 tane kafeye girdim bu oyunda. 2 tane kafeye girdim ya da. Yalan söylemeyeyim ya. 2 tane kafeye girdim herhalde. Abi her türlü herkes birbirine bam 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 vuruyor. Yani <laughs> böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben ilkten dedim ki vurulmuyor herhalde. Sıkmayayım adama yani. Geç sıksaymışım anlayacakmışım zaten ama gerizekalılığıma verin. Adam gayet güzel ağzıma geçirdi yani AK-47'yi. Helal olsun dedim yani, lobiye kadar sıktı, lobide bir daha sıktı yani. Böyle bir friendly bir olay görmedim ben hayatım boyunca. Her türlü sıkıntı. Kesinlikle burada Kar 98, M24 buna benzer silahları kullanmayın. Baksana abi. Ebesinin nikahından sıkar adam. Ve kendi efektinizi yapabiliyorsunuz. Bunu da söyledim. O kendi efektinizi yapmayı unutmayın abi. Ayarlayın. Benim yaptığım sarı renk mesela. Buradan da sarı yaptım. Vurma efektleri falan geldi. Ben bunu yeşil yapayım. Bir de yeşilini görün bunun. Artık burada escape ayarlardan, efekt ayarlarından bunu görebiliyorsunuz. Çok güzel bir olay oldu. Lazımdı. Böyle bir şey lazımdı abi. İnsan bak bak bak. Bir dakika. Siz azalın ya. Azalın azalın.
Lan. Ya. Oy ne vurdun lan? Abi ne vurdun sen bana ya? Ha, M24 falan kullanıyor çünkü. Ulan kullanmayın dedirttim bak. Alırım drop'tan M24'ü geçiririm ağzına. Ha beni bir sal. Beni bir sal, benim işim gücüm var. Ne oldu? Ben ne dedim? Ne dedim sana? Ha ne oldu M24'üne ha? Kaçtın bak, sağ sol yaparak çok güzel kaçtın. Yani 3x de çok daha güzel bu arada bu silah ya. Bırakacağım abi. Bırakacağım. Takılsın arkadaşçığı, takılsın. Canını aldık. O korku onlara yeter. Arabayı verin lan bana. Lan Monster Truck'taki araba gibi ya. Ekrana zaten Alihan koyar onu abi. Monster Truck Simülatör'deki araba gibi gerçekten baya baya iyi. Lastikleri sadece patlıyor. Ona üzüldüm. Arabanın çünkü çok büyük bir lastiği olduğu için patlamaması imkansız anasını satayım. Lastikleri çok rahat patlıyor ve lastikleri patladıktan sonra arabayı sürmek bir tık zorlaşıyor artık. Keşke o flare gun'cikten çıkan arabacık gibi olsaydı da lastiğe mastiğe gerek kalmaz. Bak onların orada bir tane araççığı var. Ne yaparsınız? Bir de buggy'ciği var. Onları istemeyik. Bakalım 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 bakalım. Ben demeyecek buldum bir önceki oyunda böyle bir şeyciğin içindeydi. Bir değişik sapık bir şeyin içindeydi abi. Dedim bugün bol bol çeker oynarık. Onunla da bir şeyler çıkartırık bu arada. O arabayla da ilgili bir challenge'lar çıkar. Eminim bundan. Abi yok ya, bütün haritayı yayan gezdik yani ha. Gerçekten bütün haritayı yayan gezdik ama bulamadık. Artık şunları bitirelim mi? Bunlar ama bak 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 bak. Bak. Oha öldün lan hayvan. O eve mi girecek? Girsin abi. Ben diğer adama da bakıyorum bu arada. O bu eve girdi. Tamam. Diğer adam aha bak bak bak. Yedi. Silah çok hızlı gidiyor bu arada ya. Bir dakika. Hop hop hop. Abi sağdan sol yemesi lazım ya. Abi şuradan geçirebilmem lazım ya. Hop. Hadi. Görebiliyorum kolunu. Bu arada oyunda bir tane orta menzilli bir eklenti var abi. O eklentiyi taktığınız zaman da otomatik olarak şimdi bu adam vurduktan sonra bak abi niye ölmüyor bu adam? Talha beni yordun ya. Beni bir tık yordun abi. Şuradan bir bakayım. O eklentiyi taktığınız zaman arkadaşlar bu etkili menziliniz artıyor. Belki göstermişim şu an yani videodayken arka arkaya bahsetmiş olabilirim bazı şeylerden. Orta hafif makinelere falan da takılıyor. Ağır bu elimizdeki olan silaha takılıyor abi. Nerede o? Bulunur ya, bulunur. O çok basit bir şey. Ve dediğim gibi yani etkili menzili arttırıyormuş. Yani vurduğunuz mesafeyi arttırıyorsunuz galiba arkadaşlar. Vurduğunuz mesafeyi arttırdığınız bir olaycığı var. Bilgi dahiliniz olsun o da. Bu adam nerede? Molotof çekelim bir. Zaten şimdi çıkartacak ya sesini. Şimdi sesini çıkartacak abi bu adam. Nerede olduğu belli olacak. Haritada bahsetmediğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Kaldıysa da zaten akşam onları yayında eksiklerimizi kapatırız. Siz yorumlara yazarsanız abi bundan bahset, şundan bahset diye. Ben de elimden geldiği kadarıyla bunları yaparım. Kesinlikle söylüyorum. Her gün olayda canlı yayındayım abi. Gelin. Yani bir sürü şey yapıyorum. Fatih Ligi'ne de orada kasacak yeni sezon. Adam orada. Abi. Al bakalım şunu bir.
Ne yapan? Ya böyle böyle şak etmedim bence sen ya. Al bakalım. Al kendine bak, lobide görüşürüz. Aa. Bombayı çok erken bıraktım. Neden böyle oldu? O da bana bomba attı. Kimin bombası daha iyiyse? Kimin bombası daha iyiyse kardeşim? Arkadaşlar gayet güzel bir oyun oldu. 15 tane leşçimiz var. 2200'lük bir hasar attık. Yani bugün neler yapılabilir diye düşünüyorum. Acaba dördümüz bu haritaya atlarsak, bu yeni gelen haritaya 4 YouTuber böyle bu akşam onu da bir düşünüyorum. Böyle 4 YouTuber girelim ve işte haritanın farklı farklı yerlerini atlayıp bakalım ne kadar ki toplayabilecek. Beni çok güzel şeyler yapacak. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde 900 bin abone oluyoruz ve hızlı bir şekilde 1 milyon aboneye doğru ilerliyoruz. 1 milyon abonede mükemmel çekiliş var abi. Şu şimdiden onun organizasyonunu hazırlamaya başladım. Bilgi dahilinde olsun. Onu da çekilişi duyurusunu bütün sosyal medyada yapacağım ama çekilişi açıklayacağım. Genel Nonolive'daki yayın adresim olacak. O yüzden Nonolive Barış'ı kesinlikle takip etmenizi ve orada çok güzel vakitler geçiyoruz. Çok güzel custom game'ler kuruyoruz. Beraber oynuyoruz. Ebedinlik Allah hikayeli oyunlar oynuyoruz. Korku oyunlar oynuyoruz. Çok güzel aktiviteler yapıyor. Ekran zaten 3-4 tane görsel koyar. Hani bu Nonolive'da yayın o yaptığım o işte görselcikle ilgili falan. Öpüyorum sizi. Sağlıcakla kalın. Ekrandaki videoları izlemeyi kesinlikle unutmayın. Sadece Hangar'ın lootuyla oyun kazanma, dünkü Sanhok maçı falan o videolar da mükemmeldi. Yanlara böyle bir abone olma butoncuğu var. Ona da tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. İsterseniz kendinize iyi bakın. Akşam 8'de görüşürüz. Bay bay.